Herkesin sadece ve sadece kendi çıkarını düşündüğü bir toplum düşünün. Böyle bir yapının anında dağılmasını, kaosa sürüklenmesini beklersiniz değil mi? Peki ya size bu bencilliğin toplumu dağıtmak yerine onu bir araya getiren ve hatta zenginleştiren bir harç olduğunu söylesem? İşte bugün on sekizinci yüzyıl filozofu Adam Smith'in dünyasına Robert Heilbroner'ın The Worldly Philosophers eseri üzerinden derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Ve bu akıl almaz görünen paradoksun sırrını çözmeye çalışacağız.
Karşımızdaki tablo gerçekten de çok çarpıcı. Bir yanda on sekizinci yüzyıl İngiltere'sinin o acımasızlığı var. Cornwall madenlerinde neredeyse insanlık dışı koşullarda çalışan işçiler, fabrikalarda gece gündüz çalıştırılan çocuklar, yani tam bir sefalet ve kaos.
Evet.
Diğer yandaysa tüm bu karmaşanın ortasında durup bu gürültünün ardında işleyen kusursuz bir mekanizma, bir mükemmel özgürlük sistemi gören bir filozof.
Bugünkü amacımız da tam olarak bu sanırım. Adam Smith'in bu kaotik dünyada gördüğü o meşhur görünmez el ne anlama geliyor ve bugün bile neden bu kadar önemli?
Kesinlikle. Ve şuradan başlamak lazım, Smith sadece bir ekonomist değildi.
Bu çok önemli bir nokta çünkü biz onu hep öyle tanıyoruz. Ama aslında Glasgow Üniversitesi'nde bir ahlak felsefesi profesörüydü. Bu ahlak felsefesi geçmişi onun ekonomik teorilerini nasıl şekillendirmiş olabilir?
Bu aslında her şeyin kilit noktası. O dönemde ahlak felsefesi dediğimiz şey bugünkünden çok daha geniş. İçinde doğal teoloji, etik, hukuk ve evet politik ekonomi gibi çok geniş bir alanı kapsıyordu. Yani Smith meseleye sadece para veya ticaret açısından bakmıyordu. O, toplumun altında yatan gizli bir mimari, bir düzen arıyordu aslında.
Anladım.
Günlük hayatın o kargaşasının altında işleyen büyük yasaları bulmaya çalışıyordu aslında.
Peki bu büyük mimariyi arayan adamın kendisi nasıl biriydi? Kaynaklar onu kelimenin tam anlamıyla dalgın bir profesör olarak çiziyor.
Dalgın demek hafif kalır, anlatılanlar gerçekten inanılmaz.
Öyle mi?
Bir gün bir arkadaşıyla hararetli bir tartışmaya dalmış, yürüyor. Sohbetin hararetiyle önündeki dev tabaklama çukurunu fark etmiyor ve içine düşüyor.
Gerçekten mi?
Evet, çıkarılması da epey zahmetli olmuş. Bir başka sabahsa düşüncelere dalıp bahçesinde başladığı yürüyüşü tam on beş mil, yani yaklaşık yirmi dört kilometre ötedeki bir kasabada bitiriyor.
Üzerinde ne var peki?
Sadece sabahlığıyla, nereye gittiğinin farkında bile değil.
Bu kadar dalgın birinin aynı zamanda bu kadar keskin bir zekaya sahip olması da ilginç bir tezat. Hani Voltaire gibi devlerin ondan haberdar olması, David Hume gibi bir filozofun en yakın dostu olması boşuna değil. Hayatının başlangıcı da biraz tuhaf galiba.
Hem de nasıl? Henüz dört yaşındayken geçen bir çingene grubu tarafından kaçırılıyor.
Ciddi misiniz?
Evet, Neyse ki amcası hemen peşlerine düşüyor ve grup takipten kurtulmak için çocuğu yol kenarına bırakıyor. Biyografisini yazan kişi de bu olayı korkarım ki ondan pek iyi bir çingene olmazdı diye esprili bir dille not düşmüş.
Bu bağımsız ruhu eğitim hayatında da kendini gösteriyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Oxford'da altı yıl geçiriyor ama profesörlerin çoğu ders vermeyi bıraktığı için bu süreyi tamamen kütüphanede kendi kendine eğiterek geçiriyor. Hatta odasında David Hume'un o dönem için radikal sayılan bir kitabı bulunduğu için neredeyse okuldan atılıyormuş.
Ve tam da bu dönemde bin yedi yüz elli dokuzda onu meşhur eden ama bugün neredeyse unuttuğumuz o ilk büyük eserini yayımlıyor. Ahlaki Duygular Kuramı. Asıl şaşırtıcı olan da bu. Bize bencillik iyidir demesini beklediğimiz Adam Smith, kariyerine tam tersi bir soruyla başlıyor. İnsan nasıl olur da doğası gereği bencil bir varlık olmasına rağmen ahlaklı davranabilir, başkalarını düşünebilir?
Cevabı da son derece zarif. Smith'e göre bunu kendimizi dışarıdan üçüncü bir kişinin, yani tarafsız bir gözlemcinin yerine koyma yeteneğimiz sayesinde yapıyoruz.
Nasıl yani?
Bir olayı değerlendirirken sanki o olayın bir parçası değilmişiz gibi objektif bir gözle bakmaya çalışırız. Bu da bize empati kurma ve doğruyla yanlış arasında bir yargıya varma imkanı tanır. Yani ahlaki davranışlarımızın temelinde bu içsel gözlemci yatıyor.
İşte burada benim kafam karışıyor. Bir yanda bize başkalarının acısını hissedebildiğimizi söyleyen, empatiyi anlatan bir Adam Smith var. Diğer yanda ise birazdan konuşacağımız bütün bir ekonomik sistemi bireylerin kendi çıkarlarını kovalaması üzerine kuran bir Adam Smith. Bu bariz bir çelişki değil mi?
Bu Adam Smith problemi olarak bilinen meşhur bir tartışmadır. Ve evet, ilk bakışta gerçekten de bir çelişki gibi görünüyor. Ancak çoğu modern yorumcuya göre aslında ortada bir çelişki yok. Aksine birbirini tamamlayan iki farklı alan var.
Hmm.
Smith, insanın farklı arenalarda farklı kurallarla oynadığını düşünüyordu. Ahlaki duygular kuramında ailemizle, dostlarımızla olan yakın ilişkilerimizi yöneten sempati ve ahlak mekanizmasını açıklıyor. Ulusların zenginliğinde ise tanımadığımız milyonlarca insanla girdiğimiz ekonomik ilişkileri düzenleyen piyasa mekanizmasını, yani kendi çıkarı ilkesini analiz ediyor.
Anladım. Yani fırıncının iyiliğine değil, kendi çıkarına güveniriz ama komşumuzun yardımına koşarken kendi çıkarımızı düşünmeyiz.
Tam olarak bu. İkisi de insan doğasının farklı yüzleri.
Peki bu ilk kitap onun hayatını nasıl etkiledi?
Kitap bir anda onu entelektüel bir yıldıza dönüştürdü ve dönemin önemli politikacılarından Charles Townshend'in dikkatini çekti. Townshend, üvey oğluna Avrupa'da yapacağı büyük turda hocalık yapması için Smith'e müthiş bir teklifte bulundu. Profesörlük maaşının kat kat üzerinde bir ücret ve ömür boyu emeklilik maaşı.
Bunu reddetmek zor olsa gerek.
Smith de kabul etti.
Ve bu seyahat onun entelektüel ufkunu tamamen değiştirdi.
Özellikle Fransa'da tanıştığı isimler sanırım çok etkili oluyor.
Kesinlikle. Orada Doktor Quesnay liderliğindeki fizyokratlar olarak bilinen bir ekonomi ekolüyle tanışıyor. Quesnay'in fikirleri o dönem için devrimciydi. Tablo ekonomik adını verdiği bir şemayla zenginliğin kan dolaşımı gibi toplum içinde sürekli dolaşan bir akış olduğunu savunuyordu.
Kulağa modern geliyor.
Öyle ama büyük bir yanılgıları vardı. Onlara göre gerçek zenginliği sadece tarımsal emek üretiyordu. Çünkü çiftçinin yanında bir de doğa çalışıyordu. Sanayi ise kısır bir faaliyet olarak görüyorlardı.
Smith'in farkı nerede ortaya çıkıyor peki?
Belki de Fransa'nın aksine ticaretin ve atölyelerin cıvıl cıvıl olduğu İskoçya'da yetiştiği için o çok önemli bir detayı fark ediyor. Zenginliğin asıl kaynağı doğa değil, emektir.
Emek.
Evet ve emek sadece tarlada değil, bir toplu iğne atölyesinde, bir dokuma tezgahında, çalıştığı her yerde değer üretir. Bu basit görünen ama aslında devrimci olan fikir, on iki yıl sonra yayımlayacağı Ulusların Zenginliği'nin temel taşı olacaktı.
Ve bin yedi yüz yetmiş altıda o devasa eser yayımlanıyor. Bu kitap bir ekonomi kitabı olmanın çok ötesinde, dokuz yüz sayfalık bir on sekizinci yüzyıl ansiklopedisi gibi. Daha sonra hazırlanan indeksinde Habeşistan'da tuzdan para ya da kasaplık vahşi ve iğrenç bir iştir gibi başlıklar var.
Kitabın getirdiği en radikal fikir ise o dönemin hakim görüşü olan merkantilizmi temelden sarsmasıydı. O güne dek zenginlik bir ülkenin ne kadar altın biriktirdiğiyle ölçülürdü. Bir hazine sandığı gibi düşünülürdü yani. Smith bu fikri tamamen yıktı. Ona göre zenginlik kralın kasasındaki altın değil, bir toplumdaki tüm insanların tükettiği mal ve hizmetlerin toplam akışıydı.
Bu gerçekten de devrimci bir bakış açısı. Zenginliğe demokratik bir tanım getiriyor aslında.
Kesinlikle.
Peki bu devasa fikrin arkasında ne var? Gelin biraz daha derine inelim. Kitabın merkezinde yine o temel soruya dönüyoruz. Herkesin kendi çıkarını kovaladığı bir toplum nasıl oluyor da dağılmak yerine bir arada duruyor? İşte burada o meşhur görünmez el metaforu devreye giriyor.
Burada işin asıl büyüleyici tarafı şu ki, Smith bu görünmez elin sihirli bir güç olmadığını, son derece mantıklı iki piyasa kanununa dayandığını gösteriyor.
Nedir bunlar?
Birincisi, itici güç, kendi çıkarı. Smith'in o ünlü sözünü hatırlayalım. Akşam yemeğimizi kasabın, biracının ya da fırıncının yardımseverliğinden değil, onların kendi çıkarlarını gözetmelerinden bekleriz.
Yani herkes kendi kazancını maksimize etmek istediği için üretir ve çalışır.
Ama sadece kendi çıkarı olsaydı herkes en yüksek fiyatı dayatmaya çalışır, toplum vurguncuların elinde kalırdı. İşte burada sanırım ikinci kanun devreye giriyor.
Tam olarak öyle. Düzenleyici güç, rekabet. Bir fırıncının ekmeğe fahiş bir fiyat istemesini sokağın karşısındaki rakip fırıncı engeller.
Çünkü o fiyatı arttırırsa tüm müşterilerini anında kaybeder.
Aynen öyle. Kendi çıkarı onu fiyatı yükselmeye iterken, diğerlerinin kendi çıkarı, yani rekabet, onu fiyatı düşürmeye zorlar.
Peki bu pratikte nasıl işliyor? Mesela o meşhur eldiven ve ayakkabı örneği var. Toplumun talepleri değiştiğinde bu mekanizma nasıl harekete geçiyor?
Harika bir örnek. Diyelim ki toplum aniden daha fazla eldiven ve daha az ayakkabı talep etmeye başladı. İnsanlar eldiven almak için mağazalara hücum ederken ayakkabı dükkanları boş kalır. Sonuç?
Eldiven fiyatları artar, ayakkabı fiyatları düşer.
Sektöründen kaçıp sermayelerini ve işçilerini karların yükseldiği eldiven sektörüne kaydırırlar. Sonuçta eldiven üretimi artar, ayakkabı üretimi azalır, toplum tam da en başta istediği şeyi istediği miktarda elde etmiş olur.
Ve bütün bunlar için kimsenin bir plan yapmasına, bir emir vermesine gerek kalmıyor.
İşte bu. Piyasa görünmez bir el gibi bireylerin bencil güdülerini toplumsal bir uyuma dönüştürüyor.
Yani bu sistem sadece toplumu bir arada tutmakla kalmıyor, aynı zamanda onu sürekli ileriye taşıyan bir dinamiğe de sahip. Bu ilerlemenin motoru ne peki?
Bu dinamiğin kalbinde Smith'in bir toplu iğne fabrikasında yaptığı basit ama dahiyane bir gözlem yatıyor. İş bölümü.
O meşhur pasaj, evet.
Anlatır, bir adam teli çeker, diğeri düzeltir, üçüncüsü keser diye devam eder. Smith bu şekilde organize olmuş on işçinin günde kırk sekiz binden fazla toplu iğne yapabildiğini hesaplıyor. Eğer bu on kişi tek başlarına çalışsaydı, her biri günde belki yirmi tane bile yapamazdı.
İnanılmaz bir verimlilik artışı. Ve bu artış, Smith'in deyimiyle en alt sınıflara kadar yayılan bir evrensel zenginlik yaratıyor.
Aynen öyle. Ve bu sürekli ilerlemeyi sağlayan iki temel kanun daha tanımlıyor. Birincisi, birikim yasası. Yükselen kapitalist sınıf elde ettiği karları biriktirip yeni makinelere, yani sermayeye yatırır. Smith'e göre bu harika bir şeydir çünkü daha fazla sermaye, daha fazla makine ve daha gelişmiş bir iş bölümü demektir.
Anladım. Bu da verimliliği katlayarak arttırıyor.
Evet.
Ama bu bir soruna yol açmaz mı? Daha fazla makina, daha fazla işçi talebi demek. Bu da ücretleri yükseltir. Yükselen ücretler bir noktadan sonra karları eritip bu birikim sürecini durdurmaz mı?
İşte tam bu noktada Smith'in en çok eleştirilen ama kendi mantığı içinde tutarlı olan ikinci büyük kanunu devreye giriyor. Nüfus yasası.
Smith'e göre ücretler yükseldiğinde işçi sınıfının yaşam koşulları iyileşir. O dönemde çocuk ölümleri korkunç derecede yüksek.
Hı.
Yüksek ücretler sayesinde daha fazla çocuk hayatta kalır, yetişkinliğe ulaşır. Büyüyen yeni nesil iş gücü piyasasına girer. Artan işçi arzı rekabeti arttırır ve bu da ücretleri tekrar doğal seviyesine doğru aşağı çeker. Böylece karlar korunur ve birikim süreci devam edebilir.
Ama bu kulağa oldukça acımasız geliyor. Yani sistemin devamlılığı işçi ücretlerinin sürekli olarak hayatta kalma sınırına yakın bir seviyede tutulmasına mı bağlı? Ahlaki duygular kuramını yazan adam bu mekanizmayı nasıl meşrulaştırdı?
Bu çok yerinde bir soru. Biz bugünün gözüyle baktığımızda bu mekanizma gerçekten de acımasız görünüyor. Ancak Smith'in on sekizinci yüzyıl perspektifinden bakmak lazım. Onun için bu ahlaki bir seçimden çok yer çekimi gibi doğal bir yasaydı. Ve bu yasanın işlediği sistem ne kadar kusurlu da olsa o günkü alternatiflerden çok daha iyiydi. Bu yükseliş sarmalı sayesinde toplum sürekli zenginleşiyordu. Bu da uzun vadede işçilerin yaşam standartlarının hiç yoktan iyiye gitmesi anlamına geliyordu.
Anlıyorum. Yavaş ama emin adımlarla ilerleyen bir refah merdiveni gibi görüyor yani.
Evet.
Yine de bu fikirlerin, özellikle de laissez-faire, yani bırakınız yapsınlar doktrininin sanayiciler tarafından kendi çıkarları için nasıl kullanıldığı malum. Çocuk işçiliği gibi korkunç koşulları düzeltmeye yönelik ilk devlet müdahalelerine karşı Adam Smith böyle diyor, piyasaya karışmayın diye bir kalkan olarak kullandılar.
Bu, tarihin en büyük ironilerinden biridir. Smith, eserinde iş adamlarını genellikle halkı aldatma ve hatta ezmek çıkarı olan bir sınıf olarak tanımlamasına rağmen, ölümünden sonra onların ekonomik koruyucu azizi haline getirildi.
Çok ilginç.
Aslında Smith'in asıl düşmanı hükümet değil, her türlü tekeldi. Çünkü tekeller serbest rekabeti engelleyerek piyasanın o adil ve verimli işleyişini bozuyordu.
Peki o zaman kafamda bir soru beliriyor. Eğer Smith piyasaya bu kadar güveniyorsa devlete hiç mi rol biçmiyordu? Yani her şeyi bırakınız yapsınlar mı diyordu?
Kesinlikle hayır. Bu onun mirasının en çok yanlış anlaşılan kısmı. Smith, hükümetin yapması gereken üç temel ve çok önemli görev olduğunu söylüyordu. Birincisi, toplumu dış saldırılardan korumak, yani ordu. İkincisi, adil bir adalet sistemi kurmak.
Ve üçüncüsü?
Ve üçüncüsü, ki bu en önemlisi, hiçbir özel sektör girişimcisinin kar edemeyeceği için yapmayacağı ama toplumun geneli için büyük fayda sağlayan kamu kurumları ve eserleri inşa etmek. Yani yollar, köprüler, kanallar ve hatta halkın eğitimi gibi altyapı hizmetleri.
Yani aslında Smith, piyasanın işleyişine doğrudan müdahaleye karşı ama toplumun genel refahını ve piyasanın daha iyi işlemesini sağlayacak devlet yatırımlarına kesinlikle açık.
Tam olarak bu. Smith'in dehasını özetlemek gerekirse o piyasayı keşfetmedi ama piyasanın toplumu hem bir arada tutan hem de bir ilerleme merdivenine oturtan bir sistem olduğuna dair eksiksiz bir felsefe inşa eden ilk kişiydi. Onun vizyonu, on sekizinci yüzyılın akla ve evrensel düzene olan o sarsılmaz inancının en somut kanıtlarından biriydi.
Ancak Smith'in o muhteşem vizyonunda büyük bir eksik vardı, değil mi? Geleceği göremediği bir nokta.
Evet, en büyük kör noktası buydu. Sanayi devrimini öngörememesi. O, sistemin nicelik olarak büyüyeceğini, yani daha fazla insan, daha fazla mal olacağını gördü ama sistemin nitelik olarak değişeceğini göremedi. Onun tarif ettiği o küçük üreticilerden oluşan atomistik rekabet dünyasının dev şirketlerin, güçlü sendikaların ortaya çıkışıyla yok olacağını öngöremedi. Onun dünyasında hiç kimse piyasayı tek başına bükebilecek kadar büyük değildi.
Öyleyse size düşünmeniz için bir soru bırakalım. Adam Smith'in sisteminin temel taşı kendi çıkarının peşinde koşan bireylerin rekabet tarafından toplumun yararına olacak şekilde terbiye edilmesiydi. Bugünün dünyasında ise rekabeti alt edebilen, hatta rekabeti ortadan kaldırmak için çalışan devasa şirketler ve güçlü aktörler var. Eğer Smith'in öngördüğü o büyük düzenleyici olan rekabet zayıfladıysa, bugün kişisel çıkarı kamu yararına hizmet etmeye yönlendiren güç nedir? Veya artık böyle bir güç var mı?